Milletin ağacı incir verir, bizim ağacımız hırka vermiş. Şuradan nevresim vermiş. Ey ele bereketli ağaç ki. Vermiş mi incir? Hmm, hemen hemen. Koşa koşa toplamaya indi.
Ha, hemen bir de çubuk almış bak.
Ey iyi yersin, ses etme. <laughs>
Lan yemeyeceğin şey niye buluyor? Tabii emek veriyoruz o kadar.
Ha, ki, Kibar abla da hemen tırmığınla. Ana bizim apartmanın karıları var ya, çok fenalar ha. Görürsünüz mi? Hele hele hele.
Boyu da yetişse.
Kibara Nes, Nesli. Kibar ablayı omzuna al da çıksın. <laughs> Evet, güneş lekesinden bıktım, hamilelik lekesinden yoruldum, artık lekeleri görmek istemiyorum diyenler için Biyolog yepyeni ambalajıyla tekrar bizlerle. İki senedir kullanıyorum, biliyorsunuz ki sürekli söylüyorum sizlere ve birazdan öyle bir resim paylaşacağım ki devamlı kullanmadan lekelerin geçmesini bekleyenler pişman olacaklar. Arkadaşlar en önemli şey düzenli kullanmak. Bir haftada, iki haftada ya da bir ayda kimse size mucize vaat edemez. Ne yapıyorsunuz? Sivilceniz çıkacak. Sivilcenin çıkmanı, çıkması hiçbir şey engel olamaz. Sivilce söndükten sonra kalan lekenin üstüne sürüyorsunuz arkadaşlar. O lekeyi gideriyor. Hamile hanımlarda çıkan hamilelik lekelerine ve güneş lekelerine bir numara ve şu anda yepyeni ambalajıyla yüzde kırk indirimle sadece elli dokuz T L. Almak isteyenler yukarı kaydedebilirler ve attığım görsele muhakkak bakın. Evet, eve sığamadık. Şimdi gene lokelimize gidiyoruz. Nesliciğim elinde iki günlük kısırı dolaptaydı. Çöpe gitmesin dedi ki lokele götürüyoruz. Anneciğim hiç eline bir şey almamış. Ele cıl cıbıl gidiyoruz.
Limonumuzu bile alıyor.
<laughs> Evet. Kibar ablanın kızına gidiyoruz.
Ne verilir öyle yapma.
Ben ama günü vermedim mi?
Tamam da ben kız...
Ben aynı günde vermedim.
Ay arkadaşlar biz güne girdik ki annemin geçen gün günü vardı. Herkes parayı verdi, ben vermedim. Kız I B A N ver atayım, ben karttan para çekmem lazım.
Üstüne de yüz lira daha verdim sana ben.
Kadir günün özelliği gününde vermektir.
Tamam veririz. Ne olmuş?
Şey kız yüz lira daha verdim. üç yüz lira para verecek bana.
Şimdi burada bir konu oldu, tamam mı? Ondan sonra cuma Nesli dedi ki biz dedi payımızı alacamayız dedi. Ondan sonra <laughs> annem diyor ki ben bile istemiyorum diyor. Nesli diyor ki inek zaten sizin evde, siz kovayla sağıyorsunuz. Bir ineğin altına diyor bir maşa uzatıp bir süt de bize versiniz, ölür müsünüz?
Başka olur mu? Ben kovayla istiyorum. Ben kovayla istiyorum.
<laughs> Anam kovayla sağıyor, komşulara bir maşaba vermiyor. Gördünüz mü? İnek de bu arada ben alıyorum. Beni sağıyorlar. Ama anam iki yüz liranın peşine düşmüş, gördünüz. Ben sana üç artı bir daire alayım, sen bana iki yüz lirayı çok yer. Eee yaranamıram anam, yaranamıram ben buna.
Sore hari berwarna biru, sebiru hatiku.